Eğer Tayland'a gitme niyetiniz varsa bu 7 maddeyi bilmeden Tayland'a gitmeyin. Ayrıca bu videoyu kaydedin, işinize yarayacaktır. Birinci sırada Tayland'ın mevsimleri bizden biraz farklı. Kasım'la Şubat arası biraz serin bir mevsim olarak geçiyor. Mart'la Mayıs arası sıcak mevsim, yani yağmurun da olmadığı mevsim. Haziran'la Ekim arası da hem sıcağın hem yağmurun iç içe olduğu, muson yağmurlarının olduğu dönem oluyor. Özellikle bu dönemde giderseniz yanınızda şemsiye vesaire götürmeyi ya da yağmurluk götürmeyi özellikle unutmayın. Ve normal ayakkabı yerine sandalet ve terlik tercih edebilirsiniz. İkinci olarak Tayland Bangkok metrolarında yürüyen merdivenleri kullanırken yürümenizi istemiyorlar. Bizde sağda durulur, soldan yürünür. İşte Tokyo'da, Osaka'da solda durulur, sağdan yürünür ama Bangkok'ta yürüyen merdivende sadece durup bekleyip yukarı çıkmanızı istiyorlar. Yürüyen merdivenlerde lütfen yürümeyin diye işaretler mevcut. Eğer Bangkok'taki tapınakları ziyaret edecekseniz katı giysi kuralları mevcut. Aynı bizim camilerdekine benzer bir şekilde erkeklerin uzun pantolon giyilmesi isteniyor. Kadınların dirseklerden biraz daha uzun, yine aynı şekilde dizlerden de daha uzun pantolon, etek, bluz giyilmesi isteniyor. Toplu ulaşım kullanırken metrolarda ineceğiniz durağa göre bilet alıyorsunuz ve bu bileti kaybetmemeniz isteniyor. Çıkarken de bu bileti yine makineye bırakıyorsunuz. Normal toplu ulaşımda otobüs kullanacaksanız bunun için de otobüse binip otobüsün içindeki bir kişi yanınıza geliyor. Nakit parayı ödüyorsunuz ve size biletinizi veriyor. Tayland'ın parası baht ve Türk lirasıyla eşdeğer bir değerleri mevcut. Son olarak eğer helal ürünlere dikkat ediyorsanız 7-Eleven gibi marketlerde alacağınız ürünlerin arkasına veya önüne bakıp helal damgası arayabilirsiniz. Genellikle bu damgalar helal ürünlerin üstüne özellikle yerleştiriliyor. Bu tarz seyahat içeriklerinin devamı için beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.